Ey mümin kardeşlerim, fakiriniz ayağınıza geldi. Zekat, fitre, sadaka ve yardımlarınız itinayla kabul edilir. 5 dakikada alınır, makbuzunuz hemen kesilir. Yardımlarınızı lütfen Allah rızası için eksik etmeyin.
Alacak mısın sen?
Ey mümin kardeşlerim! Müminlerin dikkatine.
Allah razı olsun abi.
Olsun mu?
Fakiriniz ayağınıza geldi.
Olsun mu? Hadi olsun bakalım.
Sadaka, zekat, yardım, bilimum, bağışlarınız itinayla kabul edilir. 5 dakikada alınır, hemen makbuz kesilir.
Ne diyorsa adam ya. Fişini bile kesti.
Yapacağınız yardımlar Allah katında 1'e 5 olarak geri dönecek.
Bu ne lan?
Lütfen bizi geri çevirmeyin.
Bu ne lan? Vay üçkağıtçı.
Fakirinize sahip çıkın. Değerli müminler, şu mübarek...
Vay üçkağıtçı seni.
Ey mümin kardeşlerim, fakiriniz ayağınıza geldi. Zekat, fitre, sadaka ve yardımlarınız itinayla kabul edilir. 5 dakikada alınır, makbuzunuz hemen kesilir. Yardımlarınızı lütfen Allah rızası için eksik etmeyin. Ey mümin kardeşlerim! Müminlerin dikkatine. Fakiriniz ayağınıza geldi. Sadaka, zekat, yardım, bilimum, bağışlarınız itinayla kabul edilir. 5 dakikada alınır, hemen makbuz kesilir. Yapacağınız yardımlar Allah katında 1'e 5 olarak geri dönecektir. Lütfen bizi geri çevirmeyin. Fakirinize sahip çıkın.
Ulan bu TikTok'ta da ne gerizekalı şeyler var ya. Ne saçma sapan şeyler. Mal mal şeyler koymuş paylaşıyorlar.
Halı kenarına, yol kenarına, <clears throat> pardon sevgili mümin kardeşlerim. Ey mümin kardeşlerim, fakiriniz ayağınıza geldi. Zekat, fitre, sadaka ve yardımlarınız itinayla kabul edilir. 5 dakikada alınır, makbuzunuz hemen kesilir. Yardımlarınızı lütfen Allah rızası için eksik etmeyin.
Gelsene birader.
Ey mümin kardeşlerim! Müminlerin dikkatine.
Kardeşim ya.
Fakiriniz ayağınıza geldi.
Allah yardımcın olsun ya.
Allah razı olsun.
Sadaka, zekat, yardım, bilimum, bağışlarınız itinayla kabul edilir.
Fitrelerini, zekatlarını, yardımlarını itinayla kabul ediyor.
Peki bir şey değil ama bununla idare et,
5
Çok
tamam
dakikada alınır,
teşekkürler.
kardeşim. Allah yardımcın olsun ya.
hemen makbuz kesilir. Yapacağınız yardımlar Allah katında 1'e 5 olarak geri dönecektir. Lütfen bizi geri çevirmeyin. Fakirinize sahip çıkın.
Değerli müminler, şu mübarek Ramazan ayında bizleri zekatsız, yardımsız, sadakasız, fitresiz bırakmayın.
Sağ olasın, sağ olasın. Hayırlı Ramazanların olsun inşallah. Peki sağ ol. Ne güzel makbuz da kesti. Bu ne lan?
Fakiriniz ayağınıza geldi.
Ulan düpedüz dolandırdı beni. Ulan gel lan. Kaç. Gel lan buraya. Seni yakalasam var ya.
Fakiriniz ayağınıza geldi. Zekat, fitre, sadaka ve yardımlarınız itinayla kabul edin.
Değerli müminler, yardımlarınızı öncelikle akrabalarınıza, sonra kapı komşularınıza, sonra ise mahallenizdeki fakirlere yapınız.
Alınır, hemen
Yapamıyorsanız, bulamıyorsanız bu işi resmi olarak yapan yardım kuruluşları aracılığıyla gerçek muhtaçlara ulaşabilirsiniz. Böylelerine kanmayın.